Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her birimizin milyonlarca sevap kazanabileceği bir ameli bize bildiriyor. Bu çarşıya pazara çıkarken veya alışveriş merkezlerine girerken okunması gerekli olan bir dua. Bu duayı Ömer bin Hattab radıyallahu anhu bize rivayet ediyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte oturur iken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim çarşıya veya alışveriş merkezine girer iken şu duayı okur ise milyonlarca kendisine hasene, sevap yazılır ve milyonlarca günahı affedilir ve kıyamet gününde Allah Azze ve Celle kendisine bir bina inşa eder. Ahirette evimizin olmasını istiyor muyuz? Bugün evler için çalıştığımızın onda biri, %1'i, binde biri bile olmayan bu amel, bu dua, bu duayı okuyacağız. Ahirette bir tane evimiz olacak. İşlemiş olduğumuz milyonlarca günahımız affedilecek, milyonlarca sevap amel defterimize yazılacak. Bu duayı öğrenmek istemez miyiz? Her birimiz isteriz. İslam dini yaşamaktan ibarettir. Eğer yaşarsak, fiiliyata yansıtırsak işte bu sevapları ne yapacağız kardeşlerim? Kazanan kimselerden olacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu duayı her birimiz namazın arkasından tesbihatta ne yapıyoruz? Zaten okuyoruz. Okumuş olduğumuz bu duayı eğer çarşıya arabamızdan indiğimiz zaman okur isek bu sevabı kazanacağız. Veya markete girdiğimizde bu duayı okursak bu sevapları kazanacağız. Manası ise Allah Azze ve Celle'den başka itaat edilen, ibadet edilen bir ilah olmadığını belirtip Allah Azze ve Celle'nin tekliğini belirtiyoruz ve onun isimlerinde, sıfatlarında ve fiillerinde kesinlikle ortağının olmadığını söylüyoruz. Mülkün tamamen Allah Azze ve Celle'nin olduğunu belirtiyoruz ve hamd sadece alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle içindir. O insanı yaşatır ve öldürür. Yaşatmak ve öldürmek onun elindedir. Allah kendisi de diridir. Kendisi kesinlikle ölmez. Her türlü hayır, iyilik Allah'ın elindedir ve Allah her şeye gücü yetendir diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yaptı? Buyurdu.